Medikal cilt bakımı nedir? Hangi uygulamaları kapsar? Bizdeki adı medikal cilt bakımı ancak klasik cilt bakımı ya da profesyonel cilt bakımı olarak da duyabilirsiniz. Kullanılan ürün ve ekipman farklılığı olabilmekte. Biz medikal cilt bakımında neler yapıyoruz? Temel prensipte cildin derinlemesine temizlenmesi, gözeneklerin nefes alması ve cildin sıkılaştırılması amacıyla uyguladığımız medikal cilt bakımında ilk olarak cildin temizlenmesiyle başlıyoruz. Ardından peeling ve buhar veriliyor. Buhar aşamasından sonra cildin temizlenmesi, burada komedon preste kullanabiliyoruz. Manuel sıkma şeklinde de uygulayabiliyoruz. Bazı durumlarda Hydrafacial'ın vakum başlığı da kullanılabilmektedir. Sıkma işleminden sonra cildin dezenfekte edilmesi, toniklenmesi, high frekansla açılan gözeneklerin sıkılaştırılması sağlanıyor. Cildin ihtiyaçlarına göre serum uygulaması geliyor. Ardından maske uygulaması var. Bolca nemlendirme ve besleme aşamasıyla da bakım sonlandırılıyor. Hem kliniğimizde hem de Gayrettepe merkezimizde uygulanan temel bir işlemdir. Hepiniz kocaman